Herkese selam. YouTube kanalıma ve Hay Day çiftliğime hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle beraber son zamanlarda sıklıkla karşılaşılan Facebook hesabının kapandığından dolayı, yani Facebook'un Hay Day ile ilişkisi kesildiğinden dolayı hesaplarımız kapandı. Bu hesapları nasıl geri alabiliriz? Bu konuda sizlere bilgi vermek istiyorum. Daha sonra günlük görevlerimizi yapacağız. Makinalarımızı falan fullleyeceğiz. Bu şekilde bir içerik yapmayı düşünüyorum. Bugün level atlamama çok az kaldı. Level atlamaya çalışacağım. 217 level olacağım. 217 levelde karşıma bir tane 217 levelde bir tane tarla ve 20 tane elmas gelecek. Yaklaşık neredeyse bir 400 bin XP falan kaldı. Son seviye işini geldikten sonra oradan sonra level atlamak zaten heyecanlı bir bekleyiş oluyor. Biraz zor ama heyecanlı oluyor. Tekne doldurma, gazeteden, makinelerden topla, kamyon gönderme falan biraz heyecanlı bir süreç oluyor zaten son seviye işinden sonraki olan bölüm. Bu şekilde. Daha sonra bu şekilde bir içerik olacak. Derbiye hazırlık yapacağız. Bugünkü derbimiz tavşan derbisi. Tavşan derbisinde 7 tane görev var ama ben çiçekli görev, tavşanlı görev yapmak istiyorum. Çünkü genişletme iznine ihtiyacım var. Bu yüzden dolayı tavşan geldiğinde tavşanlı görevleri yapacağım. Kolay görevleri hazırlıyorum. Derbide tek başıma olduğum için pek fazla zorlanmadan görevleri bitirmek istiyorum. Panoyu şimdiden hazırlıyorum ki tavşan geldiğinde direkt görevleri alabileyim. 49 tane bu çok fazla. Kamyon ve madeni ilk önce yaparım tavşan geldiğinde, sonra da kamyon gönderirim. Eğer sulama gelirse zaten bu tavşanın gitme süresi 8-9 dakika. Bu dakikada ayarlarım hepsini. Diğer hesaplarda sulama açıp eğer sulama görev hazır gelirse hepsini hazır etmek istiyorum ki tavşan yakalayabileyim. Tavşan zaten bütün görevleri tavşanlı yapmak gerekiyor. Tavşan 3 tane tavşanlı görev alabiliyoruz. Eğer tavşanlı görev aldığımızda puzzle parçası, genişletme izni ya da taslak gibi önemli hediyeler gelebiliyor. Bunları kaçırmamak için tavşanlı görev yapmamız lazım. Eğer derbiye önem veriyorsak. Birinci olmak için sanırım tavşanlı görev yapmamak lazım. Değişiyor mahalleden mahalleye. İlk önce Facebook'tan hesabımız kapandığı için hesabımıza nasıl ulaşabiliriz? Ayarlara geliyoruz. Ayarlardan yardım ve destek diyoruz. Daha sonra burada oyunlarla alakalı şeyler var. Bilgiler falan var.
Daha fazla yardım mı gerekiyor? Aşağıdaki düğmeye dokunun var. Buradan bize ulaşın var. Kayıp hesap, bize ulaşın, hata bildirimi, geri bildirim gönder. Hesabımızda herhangi bir şey olduysa bunu herhangi birini tıklayıp hata bildirim olduysa mesela elmaslarımız yanlışlıkla gidebiliyor bazen. Ya da farklı hatalar olabiliyor. Buradan ben kayıp hesap diyorum. Eğer hesabımız kapandıysa, Facebook'tan kapalı olduysa, hani Facebook kapandığı için, Facebook'la ilişkisi kaldırıldığı için hesabımıza ulaşamıyoruz. Hesabımızı otomatik olarak kurtaramazsak sizi oyuncu destek ekibimize bağlarız. Ekibimiz hesabınızı manuel olarak kurtarmanıza yardımcı olacaktır. Size ait olmayan bir hesabı çalma veya ele geçirme girişimleri kalıcı olarak engellenmenize yol açabilir. Zaten Supercell ID'niz varsa oyuna geri dönün ve hesabı kurtarmak için Supercell'den ID'ye dokunun. Ayarlardan Supercell ID'ye dokunun. Eğer Gmail Supercell ID'niz varsa. Bizim Supercell ID'miz yok, hiçbir şeyimiz yok. Lütfen kayıp hesabınızın ayrıntılarını bizimle paylaşın. Sağladığınız bilgiler ne kadar doğru olursa hesabınızın kurtarılma şansı o kadar yüksek olur. Hesabımızın adını yazıyoruz. Yani Hay Day'deki çiftlik ismimiz nedir? Eğer mahalle adını biliyorsak mahalle adını tam, yani harf harfine büyük küçük harfler falan hepsini tam bir şekilde yazmamız gerekiyor. Mahalle etiketini bilmemiz gerekiyor. Çiftlik seviyesi. Yani eğer bu oyuna değer veriyorsak bence mahalle etiketini bir mahallede kalıcıysak ne olur ne olmaz herhangi bir köşede dursun, ekran resmini alıp mahalle etiketi, mahalle adı, hesap adı falan bunları bir kenara not etmemiz gerekiyor. Bunların hepsini doldurduktan sonra devam et diyoruz. Daha sonra da Supercell bize yardımcı olacaktır. Buradan çıkıyorum. Çünkü benim hesabım şu an elimde. <laughs> Günlük işlerimi yapmadan önce ilk önce Greg'in sayfasına gitmek istiyorum. Bugün bana nasıl bir ödüller vermiş merak ettim. Bazen malzemeler de veriyor. <laughs> Bana bugün domates, patates falan, biber falan vermiş. Teşekkürler Greg amca. O zaman ilk olarak tavus kuşumuzu besleyeyim ve onun da ödülünü alayım. Tavus kuşu şu an çiftlik düzeni değiştirdiğim için diğer çiftlik düzenindeki alanda, yani çiftliğin en sonlarına doğru bir yerde o yavaş yavaş geliyordur. Herhalde nereden geliyordur? Şuradan geliyor koşa koşa. <laughs> O zaman gelmişken evcil hayvanlardan bugün başlayalım. Karınlarını doldurmaya ve bunlardan ürünleri, malzemeler almayı çok seviyorum.
Bunun da hayvanlar geriden geliyor şu anda. 3 XP'ler de geriden geliyor. Şuna da bir tane kattım. Bunları da doldurdum. Eşekler. Tavşan evleri. Tavşan evleri çok tatlı aslında. Bir tane bir daha geldi. <laughs> Tavşanlar zıplıyor. Daha sonra buranın da görevlerini bitirmiş olduk. Burada aç olan yok herhalde. Hepsi tok. Daha sonra şunu göndereyim. 5355, 89.958 milyonum var. 88.000, 89.000 olurum. Gazeteden çok fazla ürün aldığım için bunu <laughs> 89'u tamamlamak biraz zor oldu. Dün akşam bayağı bir şey aldım. Bu arada dünkü videomda söylemiştim. Çiftlikte yani Hay Day'de kendime bir amaç belirliyorum. 130.220 oldum. Bugün de biraz gönderdim. Tekne sandıkları doldurdum. Tekne de gönderdim. 130.220 oldu. Bugün hedefim 131.000 olmak. Böyle yavaş yavaş yükselmek istiyorum. Yani hedefimi söyledim <laughs> bu şekilde. Yani kendime bir hedef belirledim. Kamyonu görevi alacağım için kamyonu bunu tamamlamam lazım. Panoyu hazır etmem gerekiyor. Yani eğer tavşanı bekleyeceksem buradaki panonun hepsinin dolu olması gerekiyor. Onu da ayarlamalıyım derbide tavşanlı görevi yapacaksam, hızlı bir şekilde yapacaksam. Bana ne gelecek? Yıldız gelmeyecek. Süt hiç gelme. Çivi gel. Çivi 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 çivi. Çikolatalı dondurma çok iyi çünkü uzun sürede oluyor. Nadir bir ürün. Şakayık, çay ve soğan yaprakları. Cuma günü 2 kat altın var ziyaretçilerde. Onun için ek hesaplarıma çilek ektim. Daha sonra paraya ihtiyacım yok ama etkinliğe katılmak istiyorum. Yani bu etkinlikte para kazanmak çok basit. <laughs> Böğürtlenle buzlu çiçek toplayacağım. Onlara da yavaş yavaş başlamam lazım. Daha sonra başlayacağım. Eğer şimdiden doldurursam ağılım full dolacak. Aslında ambarımı yükseltmek istiyorum. Ambarımı yükseltmek için 175 oldu. Ek hesaplardan da çiviler aldım. 175 170, 255'e 170, 121'e 170 oldu. Ahşap levha gazeteden bulmam lazım. Bugün aldığımın limitin sayısı 51 olmuş.
51 daha alabilirim biraz daha. Ek hesaplarda şey yapacağım. Buğday hasadı yapacağım. Buradan da buğday hasadı yapıyorum. Aynı anda hem telefondan hem de tabletten aynı anda yaparsam rahat bir şekilde erişebilirim diye düşünüyorum ahşap levhalarıma. 2 tane olmuş. Buraya ekmek. Buraya da 3 tane patates ekmeği, fırın tuttu pizza. Fırın tuttu mare pizza. Şeker makinesi. Bugün level atlayacağım için aslında biraz etkinlik falan da yok. Eğer derbide kamyon görevi alırsam level atlayabilirim. Kamyon göndereceğim için. Umarım level atlayabilirim. 216 levelin olması heyecanı. Çok fazla olmadı en son level atlayalı. 215 level geçen hafta 2xXP etkinliğinde gelmişti. Cuma günüydü 2x etkinliği. Cuma günü level atladım. Gece 2 gibiydi. Hayır, gece 2 gibi level atlamadım. Evet, level atladım. Şu an birkaç günde, 3-4 günde bir level. Buraya normal mısır ekledim. Buraya üzüm suyu ekleyeceğim. Çünkü üzümüm biraz fazla. 273 tane, 267 tane üzüm oldu. Şuraya şundan koymak istiyorum. Balık şiş. Aa, şey kalmamış. Mantar. Mantar 20 dakikada oluyor. Krema da kalmadı. Ay sen bir dur. Senden bir tane. Bir tane de senden. Buzlu muzlu latte. 38, 39, 40 oldu. Tamam. 19, 20, 21. Hepsinden 40'ar tane yapmaya çalışayım. Benim için yeterli 40'ar tane olması. Ya 30'ar tane olması da normal. Bazı ürünlerden çok fazla var. Bazı ürünlerden hiç yok. Arasını bulamadım. O zaman pirinç erişte çorbasını dolduralım. Buraya parmesanlı patlıcan. Onu da kattık oraya. Buraya üzümlü kek katacağım. Bu tamamlansın. Portakal püresi.
Ballı muz maskesi 41 tane olmuş. 23, 24 bu da olsun. Burası tamam oldu aslında. Hayır, 32 taneymiş. Şimdi oldu. Erik reçeli ekledim yine buraya. 26, 2 tane ekledim oraya. Pirincim az kaldı. Tekrardan ekleyeceğim pirinç. Yaz salatası, şeftaliye ihtiyacım var. Şuradan hemen bir şeftali alıyorum. Biraz şeftali. Yaz salatası bir keçi peynirim 3 tane var. Bir tane de meyve salatası ekledim oraya. Çiçekli şal. Hayır, çiçekli taç. Şal değil, çiçekli şal farklı. Koyası dalla. Buraya ekmek kıtlığı yaşıyoruz. Oraya daha sonra dolduracağım. Mısırlı sosis ve bir tane de şundan tofulu sandviç ekledim. 1, 2, 3 baharatlı makarna. Köpekler ne geziyorsunuz siz buralarda yatıyorsunuz? Ben sizi uyandırmayı unutmuşum galiba. Gelin buraya. Tavşanlar. Oldu şimdi. Buraya turşu. Oraya da doldurduk. Sade donut ekleyeyim buraya. Daha sonra sade donuttan oluyor. Diğerleri de zaten. Sade donutu tamamladıktan sonra 50 kadar yapıyorum. Daha sonra diğerlerini tamamlamaya çalışıyorum. Makinaların gözlerini açmaya başlayacağım. Ama hepsini aynı anda açmak istiyorum. Bu yüzden belli bir altına ihtiyacım var. Bir 3000'den sonra açabilirim herhalde. Çünkü ilk aşamalarını geçtik. Makinaların yaklaşık hepsi 12, 15, 19, yani belli bir hani artıyor gittikçe. Buraya çilekli mum 4 tane ekledim. Buraya o yokmuş. 64, 50 tane. Şundan ekledim. Bir demir kalıp.
Keçi besleme. Bir de hayvan besleme görevini almıyorum. Çünkü çok uzun sürüyor bir tane görev yapmak. Hani normal mahalle kalabalık olsa derbide görevler beklenir ama tek başına olduğun için sulama, maden ve kısa süreli hasatlar, buğday, mısır, havuç gibi hasatlar alınabilir aslında. Aksi takdirde besleme görevi alıp da saatlerce beklemeye gerek yok. Besleme görevi alınca zaten tavukların başında <laughs> beklemek gerekiyor. Bir yandan yem, bir yandan o bu zor olur. Koyunlar 0 tane var. Bazen soruyor, birkaç tane bununla alakalı soru gelmişti. Eğer üründen kaç tane olduğunu bilmek için ne yapmamız gerekiyor diye. İnek yemine tıklıyorum. Çarpı 3 bir tane inek yemi 3 tane yem veriyor. Üzerinde 44 yazıyor. Ağıl ambar var şurada. Bundan 24 tane var. Ben şimdi gece hani bunların süresi 34 dakikada oluyor. Keçi yemi, koyun yemini özellikle gece atmak gerekiyor. Gece attığımızda da bir de barınak yemi var. Barınak yemi de 1 saat 16 dakikada oluyor. Bunu gece atıyorum ben. Çünkü gündüz yani bir yem için 34 dakika beklemek çok fazla. Bu yüzden kısa sürede olan yemleri gündüz yapıyorum. İnek yemi, tavuk yemi, domuz yemi gibi. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Eğer yem kıtlığı yaşıyorsanız. <laughs> Zaten levelimiz düşükse hayvanları vaktinde yemlemek için sürekli makine dolu olması lazım. Bir de gözlerini açmamız lazım. Fazla bir elmasımız da olmadığı için makinaların gözlerini de açamıyoruz. Ürünleri yetiştirirken, yani tavukları, yemleri yetiştirirken biraz zorluk yaşayabiliyoruz. Makinalarımı doldurdum. Şimdi ahşap levha toplamaya çıkıyorum. Kasabada derbi için hazır hale getirmeye çalışıyordum. Bir bakayım oraya. Aslında kasaba yapabilirim. Onu hazırlamak istiyorum. 23 tane kasabaya hizmet et görevi geliyor.
Buraya şuraya da 2 tane tarlamız boş kaldı. Kaç tane eksiğimiz var? 121 daha 0. Elde var 0. Ahşap levha neredesin sen? 10 tane rafine kömür satmış birisi aldım. Yünü de aldık. Ahududu, biber, patates varsa patates alırım. Patates, patates. Yine doldurmuş bu her şeyi. Yanlışlıkla genişle maden malzemeleri çok alıyorum. Kasaba malzemeleri. <laughs> Limitimi genellikle onlarla dolduruyorum bazen. Bir krema lazımmış. O zaman biz arkadaşlarımıza bir gidelim. 185 level bu arkadaş çok fazla malzeme satıyor ama şu an dün akşam almıştım. Daha satış yapmamış. Oyunda aktif. Şurada bir tane ay sulama görev gelirse yapardım aslında. Süper Fatma. Bu her şeyden olan şeyi açmış. Süper Fatma. Marjan. Ellem Floor. Bu da sürekli kamyondan yardım açıyor. Şu an açmamış. Sürekli malzeme satanlardan birisi. Lulu'nun çiftliği. Yanlışlıkla kendi sayfama girdim. Tekrardan gidiyorum Lulu'nun çiftliğine. Lulu, Lulu, Lulu. Gül Nilüfer abla. Cemile'ye neler lazım? Cemile muz satmış. Ekmek lazım 23 tane. O tekneye gitme Cemile. Nebi sana neler lazım? Nebi'yi doldurdum. Abdul. Abdul sarmaşık. Sarmaşık. Bunun ismi Gnochi. Bir tane eksikmiş ama sarmaşık. Yorumlarda falan yazmadığın için yardımcı olamayacağım sana. Naz sana neler lazım? 5 tane tavuk, ne tavuk eti? <laughs> Balık eti. Daha sonra Mehri.
Kahveyi de verdim. Evcimen. Evcimen neler lazım? Evcimenin yardımı sulamayın dediğine göre ağaçlarda. Kamyonda yok, teknede yok, kasabada da olmadığına göre. 1, 2. Pamuk satmış. Hasan. Portakal. İbrahim. Yardım ettim İbrahim teknene. Özlem. Pilav vereyim Savaş. Pilav vereyim Savaş. Özlem teknene yardım ettim canım. Aha, ben pilavını yanlışlıkla aldım. <laughs> Kanunu tekrardan satmam lazım. Özlem, özür dilerim. Bu da zaten her taraftan yardım açmış. Standart bu yumurtayı aldık onun. Zidane. Tüy. Bir kutu doldurduk. Pelin. Bundan bizde yokmuş. Pelin, yardım edemedik sana. Erik satmışsın. Tekrardan bir gazeteye bir gidelim. Ahşap levha hatırına bir bakıyorum ne var ne yok. Ay, cıvata varmış. Cıvatayı da almışlar. 29 levelde ne var? Bir şey yok. Elma suyu. 48 level tokfulu sandviç. Evet işte buldum dedim ama bulamadım. Bulamadım, bulamadım. Bir tane testere geldi. Hadi cevat, ahşap levha. Ahşap levha normalde her zaman olur. Lakin yok. Testere geldi. Ve bitti. Bu da hasadına devam o zaman.
O zaman videoyu da burada sonlandıralım. Greg amca al bakalım abi. Kal bakalım Greg amca. Tom, sen de git biraz uyu. Tom, 3 tane Tom'um var. 2 tane altın güçlendiricim var. Buradaki %50 XP'lerimiz hiç yok. <laughs> XP güçlendirici hiç yok. Görevlerin 7 dakika kalmış. Tavşanın gelmesine 3 saat 48 dakika var. Bazen erken geliyor. Buradaki saatten erken geliyor. Bazen de geç geliyor. Taş blok çekiç. Kasabadaymış onun da yardımı. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Soru ve görüşleriniz için yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.